Aleyküm. Ben Avukat Arzu Erkal. Hanımlar Eğitim Platformu hukuk derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Mirasın açılması. Miras, miras bırakanın ölümüyle birlikte açılır. Bu açıdan gayiplik de aynı sonucu yaratır. Yani mirasın açılması bakımından ölüm ile gayiplik arasında fark yoktur. Ancak gayiplikte gaibin hayatta olması veya üstün hak sahibi bir mirasçının çıkıp gelmesi ihtimali bulunduğundan tereke kendilerine intikal edecek kişilerin güvence göstermeleri öngörülmüştür. Miras bırakanın sağlığında yapmış olduğu mirasla ilgili kazandırmalar ve paylaştırmalar terekenin mirasçının ölüm anındaki veya gayiplik kararı verildiği andaki durumuna göre değerlendirilir. Şimdi miras hukukundaki koruma önlemlerinden bahsetmek istiyorum. Medeni kanun herhangi bir şekilde tereke ile ilgisi bulunan kişilerin zarara uğramalarını engellemek için bazı önlemlerin alınmasını gerekli görmüştür. Bunlar biri genel önlemler, diğeri özel önlemler olmak üzere iki ayrı başlık altında incelenebilir. Genel önlemler terekenin muhafazası ve hak sahiplerince eksiksiz elde edilebilmesi için alınması gereken tedbirlerdir. Önlemi gerektiren durumlar ortadan kalkarsa sulh hakimi önlemlere son vererek terekeyi hak sahiplerine teslim eder. Özel önlemler ise kanunun öngördüğü hallerden biri varsa hakimin almak mecburiyetinde olduğu önlemlerdir. Terekeye ilişkin olanları, birincisi terekenin defterinin tutulması. Belirli sebeplerden birinin gerçekleşmesi durumunda sulh hakimi terekenin defterinin tutulmasına karar verir. Birinci sebep, mirasçılar arasında vesayet altına alınmış olan veya alınması gereken kimsenin var olması. İkinci sebep, mirasçılardan birinin uzun süreden beri bulunamaması veya temsilcisinin de bulunmaması. Üçüncü sebep, mirasçılardan veya ilgililerden herhangi birinin ölüm tarihinden başlayarak bir ay içinde istemde bulunmasıdır. Defter tutma işlemi gecikmeksizin tamamlanır. Şüphesiz gecikmeksizin sözcüğüne anlam kazandırılırken dürüstlük ilkesinin göz önünde tutulması şarttır. Terekeye ilişkin ikinci önlem terekenin mühürlenmesi. Defterin hemen tutulmasının mümkün olmadığı hallerde deftere geçilecek tereke mallarının korunmasını sağlamak için tamamının veya bir kısmının ölümün hemen sonrasında ve en geç on gün içinde mühürlenmesine karar verilebilir. Üçüncüsü terekenin resmen yönetilmesi. Belirli hallerde sulh hakimi kendiliğinden mirasın resmi yönetimine karar verir. Mirasçılardan birinin uzun süreden beri bulunamaması ve temsilcisinin de bırakmaması halinde menfaati gerektiriyorsa, mirasta hak sahibi olduğunu ileri sürenlerden hiçbiri mirasçılık sıfatını yeterince ispatlayamazsa veya bir mirasçı bulunup bulunmadığı şüpheli olursa, mirasçıların tamamı bilinmiyorsa, kanunda özel olarak öngörülmüşse, terekenin resmen yönetilmesine karar verilir. Ancak miras bırakanın terekenin tamamı üzerinde yetkili olmak üzere vasiyeti yerine getirme görevlisi atamış olması durumunda önemli bir engel bulunmadıkça terekenin yönetimi ona verilir. Aynı şekilde miras bırakan ölüm anında velayet veya vesayet altındaydıysa bir sakınca olmamak kaydıyla veli veya vasi terekenin yönetimiyle görevlendirilir. dört bin yedi yüz yirmi bir sayılı Medeni Kanun, terekeyi resmen yöneten kişinin görevleri, temsil yetkisi ve sorumluluğu gibi hususları özel olarak düzenlemiştir. Buna göre terekeyi resmen yöneten sulh hakimi veya onun yönetimle görevlendirdiği kimse, resmen yönetme sebeplerinin ortadan kalkmasına ya da paylaştırmaya kadar terekeyi hak sahiplerinin haklarının kaybına meydan vermeyecek biçimde iyi bir yönetici gibi özenle yönetmek zorundadır. Terekenin resmen yönetilmesi kararı sebep ortadan kalkınca sulh hakimi tarafından kaldırılır. Bu durumda terekeyi yönetmekle görevlendirilen kimse sulh hakimine en geç bir hafta içinde yönetme süresinde yapılan bütün işlemi, işlemleri gösteren bir rapor verir. Raporun birer örneği mahkemece ilgililere gönderilir. Mirasçıların bilinmemesi. Miras bırakanın mirasçının bulunup bulunmadığı veya kaç tane olduğu kesinlikle belirlenemezse sulh hakimi uygun araçlarla ve bir ay ara ile iki defa ilan yapıp hak sahiplerinin son ilandan başlayarak en geç bir yıl içinde mirasçılık sıfatlarını bildirmeye çalışır. İlan süresi içinde kimse başvurmazsa ve sulh hakimi de hiçbir mirasçı tespit edememişse miras sebebiyle istihkak davası açma hakkı saklı kalmak üzere miras devlete geçer. Özel önlemlerden ikinci grup da vasiyetnameye ilişkin önlemlerdir. Vasiyetnamenin teslim edilmesi, miras bırakanın ölümünden sonra vasiyetnamesinin bulunduğu görülebilir. Böyle bir durumda vasiyetnameyi düzenleyen veya saklayan makamlar kadar miras bırakanın özel evrakları arasında bulan kişiler de ölümü öğrenir öğrenmez bunu sulh hakimine teslim etmekle yükümlüdürler. Sulh hakimi teslim edilen vasiyetnameyi derhal inceler ve gerekli gördüğü koruma önlemlerini alır. Ayrıca mümkünse ilgilileri dinleyerek terekenin yasal mirasçılara geçici olarak teslimine veya resmen yönetilmesine karar verir. Vasiyetnamenin açılması, vasiyetname geçerli olup olmadığına bakılmaksızın teslimden başlayarak bir ay içinde miras bırakanın yerleşim yeri sulh hakimi tarafından açılır ve ilgililere okunur. Bunun için vasiyetnamenin açılma günü sulh hakimi tarafından tespit edilir. Adresi bilinen mirasçılar ve diğer ilgililer vasiyetnamenin açılması sırasında diledikleri takdirde hazır bulunmak üzere gün ve saat belirtilerek çağrılır.
Vasiyetnamenin tebliğ edilmesi. Mirasta hak sahibi olanlardan her birine masrafı terekeye ait olmak üzere vasiyetnamenin kendilerine ilişkin olan kısımlarının onaylı bir örneği hakim tarafından tebliğ edilir. Vasiyetnamede kendileriyle ilgili hükümler bulunan kişilerin neler oldu, nerede oldukları tespit edilemezse vasiyetnamelerin kendilerine ilişkin kısımların tebliği ilan yoluyla gerçekleştirilir. Vasiyet lehtarına resmi belge verilmesi. Mirasçılar ve diğer vasiyet alacakları mirasçı atamaya veya vasiyete ilişkin ölüme bağlı tasarrufa kendilerine bildirilmesinden başlayarak bir ay içinde itiraz edebilirler. Söz konusu süre içinde herhangi bir itiraz yapılmamışsa talep etmesi durumunda lehine tasarrufta bulunan kimseye sulh mahkemesi tarafından atanmış mirasçı veya vasiyet alacaklısı olduğunu gösteren bir belge verilir. Şüphesiz böyle bir belgenin verilmesi şartları varsa iptal ve miras sebebiyle istihkak davası açılmasını engellemez. Şimdi de mirasta hak sahibi olmanın şartlarına bakalım. Birincisi hak ehliyetine sahip olmak. Mirasçı sıfatının kazanılması her şeyden önce hak ehliyetine sahip bulunmayı gerektirir. Başka bir ifadeyle sadece kişiler mirasçı olabilir. Bu nedenle miras hukuku anlamında mirasa ehil olmaktan söz edildiği zaman kastedilen kişiler hukuku anlamında hak ehliyetidir. Mirasçı olma açısından gerçek kişilerle tüzel kişiler arasında bir fark bulunmamaktadır. İkincisi miras bırakanın ölümü anında hayatta olmak. Mirasçı sıfatının kazanılabilmesi için miras bırakanın ölümünde hayatta olunması gerekir. Bu esas kanuni ve atanmış mirasçılar için olduğu kadar vasiyet alacakları için de geçerlidir. Kanuni mirasçı miras bırakandan önce ölmüş olursa beklenen miras hakkı kural olarak kök içinde halefiyet ilkesinin bir gereği kendi alt soyuna intikal eder. Buna karşılık ölüme bağlı tasarrufta aksi öngörülmemişse miras bırakandan daha önce ölen atanmış mirasçı ve vasiyet alacaklısının alt soyu terekeden hak talep edemez. Mirasçı sıfatını kaybetmemiş olmak. İlk iki şart mevcut olsa bile kişiler bazı hallerde yine mirasçı sıfatını kazanamazlar. Gerçekten miras bırakandan önce ölmenin dışında mirastan feragat, mirasçılıktan çıkarma, mirastan yoksun kalınması ve mirası red gibi durumlarda kişinin mirasçı sıfatını kaybetmesine yol açar. Aynı şekilde miras bırakanın ölümü anında artık evlilik bağı kalmamış ise eski eşi ona mirasçı olamayacağı gibi evlilik bağı devam ederken kendisi lehine yapılmış ölüme bağlı tasarrufta yer alan hakları da talep edemez. Mirastan feragat ve mirasçılıktan çıkarmayı önceki derslerimizde anlatmıştık. E, bu derste inşallah mirasın reddi prosedürünü anlatmak istiyorum.
Mirasın reddi, diğer bir deyişle reddi miras, miras bırakanın ölümü üzerine yasal veya atanmış mirasçıların ölenin her türlü borç ve alacakları ile birlikte oluşan mirasın hak ve yükümlülüklerini reddetmesi olarak tanımlanabilir. Miras hukukunda geçerli olan külli halefiyet ilkesi gereği yasal ve atanmış mirasçılar miras bırakanın ölümüyle kendiliğinden mirasçılık sıfatını kazanırlar. Mirasçılık sıfatı kazanıldığında artık miras bırakanın borçlarından yalnız tereke ile değil, kendi şahsi mal varlıklarıyla da sorumlu hale gelirler. Miras, miras bırakanın ölümü ile mirasçılara derhal ve kanunen geçer. Bunun için kural olarak mirasçıların bir irade açıklaması da bulunmalarına gerek yoktur. Külli halefiyet ilkesi sonucu miras bir bütün olarak ve kendiliğinden mirasçılara geçer. Miras bırakanın alacak ve borçları da mirasçılara geçer ve mirasçılar bundan sadece tereke ile değil, kendi kişisel mal varlıkları ile de sorumlu olurlar. Miras bırakanın bu şekilde borca batık olduğu durumlarda mirasçıların bundan sorumlu olmaması için mirasın reddi müessesesi getirilmiştir. Mirasın reddi hakkına yasal ve atanmış mirasçılar sahiptir. Mirasın reddi ancak mirasın intikalinden sonra mümkündür. Miras bırakanın ölümü üzerine miras kendiliğinden mirasçılara geçeceğinden ancak bundan sonra miras reddedilebilir. Miras bırakan ölmeden red hakkı doğmaz. Miras bırakan ölmeden önce ancak mirastan feragat sözleşmesi yapılması ya da miras hakkının temliki mümkündür. Atanmış ve yasal mirasçılar iki şekilde reddi miras talebinde bulunabilirler. Birincisi mirasın gerçek reddi, ikincisi mirasın hükmen reddi. Öncelikle mirasın gerçek reddini anlatmak istiyorum. Medeni Kanun'un altı yüz dokuzuncu maddesine göre ayırt etme gücüne sahip ve ergin olan mirasçıların yazılı veya sözlü olarak mirası reddettikleri yönündeki kayıtsız ve şartsız beyanlarını miras bırakanın son yerleşim yeri sulh hukuk mahkemesine bildirmeleriyle miras reddedilir. Bu red beyanı herhangi bir şekil şartına tabi değildir. Yazılı veya sözlü olarak mahkemeye bildirilmesi yeterlidir. Mirasın reddi için mirasçının fiil ehliyetine sahip olması gerekir. Çünkü red beyanı ile birlikte tereke borçlarından sorumluluktan kurtulurken aynı zamanda mirasçı hakkı, mirasçı olma hakkı da ortadan kalkar. Red beyanı özel yetkiye sahip temsilci tarafından da kullanılabilir. Tam ehliyetsizin red beyanı yasal temsilci tarafından yapılır. Vesayet altındakiler için vasinin beyanının yanında sulh veya asliye hukuk mahkemelerinin izni de gerekir. Sınırlı ehliyetsizlerde yasal temsilcinin onayı ile ya da kendisi ya da yasal temsilcisi doğrudan red beyanında bulunabilir. Mal ortaklığı rejiminde eşlerden biri diğerinin rızası olmadan ortaklık mallarına girecek bir malı reddedemez ve tereke borca batık ise bunu kabul edemez.
Red beyanının kayıtsız ve şartsız olması gerekir. Kısmen red de geçersizdir. Aksi takdirde kayda ve şarta bağlanmış red beyanı geçersiz olacağından mirasçı mirası kazanır. Bunun istisnası Medeni Kanun'un altı yüz on dördüncü maddesinde düzenlenen sonradan gelen mirasçı lehine mirasın reddidir. Burada mirası reddeden mirasçılar kendilerinden sonra gelen mirasçıların mirasın resmi tasfiyesinden önce mirası kabul veya redde davet edilmelerini talep edebilirler. Bunun üzerine red keyfiyeti o mirasçılara resmen tebliğ edilir. Bu mirasçılar bir ay içinde mirası kabul etmezse miras onlar tarafından da reddedilmiş sayılır ve miras iflas hükümlerine göre tasfiye edilir. Mirasın reddi için kanunda üç aylık hak düşürücü süre öngörülmüştür. Buna göre miras bırakanın ölümünden veya mirasçının mirasçı olduğunu öğrenmesinden itibaren üç aylık süre içinde mirasın reddi talebinde bulunması gerekir. Bu süre yasal mirasçılar için mirasçı olduklarını daha sonra öğrendiklerini ispat etmedikçe miras bırakanın ölümünden itibaren atanmış mirasçılar için tasarrufun kendilerine resmen bildirildiği tarihte işlemeye başlar. Bu süre içinde reddedilmeyen miras iktisap etmiş olur. Süresi içinde red talebinde bulunulmuş ise bu talep sulh hakiminin takdiri yetkisi olmadan tescil edilir. Resmi defterin tutulduğu hallerde ise mirası red süresi bir ay olarak düzenlenmiştir. Defter inceleme süresi bittikten sonra mirasçı mirası reddettiğini, resmi tasfiye ettiğini veya deftere göre ya da kayıtsız şartsız kabul ettiğini beyan etmelidir. Ancak gerekli hallerde hakim ek süre verebilir. Bu bir aylık süre tereke defteri tutan sulh mahkemesinin mirasçıları tereke hakkında kararlarını açıklamak üzere mahkemeye davet ettiği çağrının mirasçılara tebliğ ile başlar. Mirasın reddi ile ilgili sürelerin başlangıcı şu şekillerde gerçekleşir. Yasal mirasçılar için kural olarak yasal mirasçılar için bu süre miras bırakanın ölümünü öğrendiği anda başlar. Eğer mirasçılık sıfatı daha sonradan öğrenilmişse bu tarih başlangıç olarak kabul edilir. Atanmış mirasçılar için red süresi yine üç aydır. Bu süre mirasçı olduklarını sulh mahkemesinin vasiyetnameyi resmi olarak açması ve onlara tebliğ etmesiyle başlar. Miras sözleşmesiyle atanan mirasçılar için bu süre yasal mirasçılarla aynı şekilde işler. Bu sözleşmeyle üçüncü kişi atanmış olması halinde vasiyetnamedeki bir resmi bildirim ile başlar. Koruma önlemi olarak terekenin deftere geçilmesi. Koruma önlemi olarak terekenin yazımı halinde miras red süresi yasal ve atanmış mirasçılar için yazım işleminin sulh hakimi tarafından kendilerine bildirilmesiyle başlar. Türk Medeni Kanunu altı yüz on üçüncü maddesinde alt soyun tamamının mirası reddetmesi halinde bunların payı sağ kalan eşe geçer hükmü yer almaktadır. Buradaki alt soy sadece miras bırakanın ölümü ile ilk sırada mirasçı olan alt soy olup alt soy zümresinin tamamı değildir.
Mirasın murisin tüm mirasçıları tarafından reddedilmesi halinde tereke Türk Medeni Kanunu altı yüz on ikinci maddesi gereği sulh mahkemesi tarafından iflas prosedürüne uygun olarak tasfiye edileceğinden miras red hakkı adsoya geçmez. Önemli sebeplerin varlığı halinde sulh hakimi yasal ve atanmış mirasçılara verilen red süresini uzatabilir veya yeni bir süre verebilir. Bunun için taleple birlikte haklı bir sebep olmalıdır. Mirasın reddi talebi mirasın açılacağı yerin sulh hukuk mahkemesine yapılır. Bu da miras bırakanın yerleşim yeri mahkemesidir. Red beyanı mirasın açıldığı yerin sulh mahkemesi tarafından mahkemenin özel kütüğüne tescil edilir. Mirası red talebinde bulunan mirasçıya talep halinde mirası reddettiğine dair bir belge verilir. Kural olarak miras reddedildikten sonra bundan dönmek mümkün değildir. Ancak Borçlar Kanunu yirmi üçüncü ve devam maddeleri çerçevesinde yanılma, aldatma, korkutma sonucu mirasının red beyanında bulunması halinde yapılan red işlemi için iptal talebinde bulunulabilir. Mirası red beyanının iptalini dava yoluyla ileri sürebilecektir. Yasal süresi içinde mirası reddetmeyen mirasçı mirası kayıtsız şartsız kazanmış olur. Bu süre dolmadan mirasçı olarak tereke işlerine karışan, olağan yönetim dışında tereke işlerini yürüten ya da tereke mallarını gizleyen veya kendisine mal eden mirasçı artık mirası reddedemez. Mirası red hakkı hangi hallerde düşer? Birincisi üç aylık red süresinin dolması. İkincisi feragat sebebiyle red hakkının düşmesi. Yani mirası reddeden, feragat etmek isteyen mirasçı yazılı veya sözlü olarak miras bırakanın son yerleşim yeri sulh mahkemesine beyanda bulunabileceği gibi bu beyanı ilgililere de yöneltebilir. Tereke işlerine karışması nedeniyle red hakkının düşmesi. Mirasçılardan biri terekenin olağan yönetimi niteliğinde olmayan ve miras bırakanın işlerinin yürütülmesi için gerekli olanın dışında işler yapmak suretiyle tereke işlerine karışırsa bu durum mirasçının mirası örtülü olarak kabul ettiğini gösterir ve mirasçının mirası red hakkı sona erer. Yapılan bu işlemlerin olağan olup olmadığı işlemin mahiyetine göre belirlenir. Miras bırakanın zaman aşımı ve hak düşürücü sürelerinde olmasına engel olmak için dava açması veya cebri icra yoluna başvurması ret hakkını ortadan kaldırmaz. Buradaki amaç terekenin menfaatini korumak olduğu için mirasçı tereke işlerine karışmış olsa da ret hakkı düşmez. Yine Yargıtay'a göre mirasçılık belgesi almak tereke işlerine karışmak olarak nitelendirilemez ve bu eylem mirası örtülü kabul anlamına gelmez. Sosyal Güvenlik Kurumu'nca dul veya yetim maaşı verilmesi tereke işlerine karışmak olarak değerlendirilemez. Dul veya yetim maaşı almak ret hakkının düşmesine yol açmaz. Yargıtay destekten yoksun kalma tazminatının mirasçılık sıfatından bağımsız bir nitelik taşıdığını ve mirasın reddedilmiş olmasının bu tazminatın talep edilmesine engel olmadığını belirtmiştir.
Mirasçıların tereke işlerine karışması olgusu hakim tarafından somut olayın, yani mirasçının tereke ile ilgili yaptığı işlerin özelliklerine göre değerlendirilecektir. Bu şekilde örtülü bir kabul olup olmadığı ortaya konulur. Mirasçının terekeye ait bir malı kendisine mal etmesi veya gizlemesi nedeniyle ret hakkının düşmesi, mirasçılardan birinin ret süresi içinde terekeye ait bir malı gizlemesi veya kendisine mal etmesi halinde mirasçının ret hakkı düşer ve mirasçı mirası kabul etmiş sayılır. Bu eylemi yapan kişinin mirasçı olduğunu bilmesi ve kasten hareket etmesi gerekir. Şimdi de mirasın hükmen reddi prosedürünü inceleyelim. Miras bırakanın ölümü tarihinde ödemeden aczi açıkça belli ve resmen tespit edilmiş ise miras reddedilmiş sayılır. Hükmü redde şartların varlığı halinde herhangi bir irade açıklamasına gerek yoktur. Bu halde kabul ve red içinde bir süre öngörülmemiştir. Bunun tespiti mahkemeden her zaman istenebileceği gibi tereke alacaklarının açtıkları davalarda da her zaman ileri sürülebilir. Hükmü red halinde de mirasçılar mirasın açılmasıyla terekeyi bir bütün olarak kazanırlar. Ancak bu kazanma geçicidir. Mirasçı mirası reddettiğini beyan etmek zorunda değildir. Karine olarak mirasçıların red süresini susarak geçirmeleri halinde mirası reddederek reddettikleri kabul edilmiştir. Hükmü red karine olarak kabul edildiğinden red için mirasçıların beyanda bulunmalarına gerek yoktur. Ancak mirasçı ileride doğabilecek ihtilafları önlemek için sulh mahkemesine beyanda bulunabilir. Mirasın hükmü reddi şartları şunlardır. Birincisi, miras bırakanın ölümü anında borçlarını ödemekten aciz durumda olması ve ödemeden aczinin açıkça belli olması. İkincisi, borçlarını ödemeden aczinin resmen tespit edilmiş olmasıdır. Bu şartların varlığı halinde mirasçıların karine olarak mirası reddettikleri kabul edilir. Bunun için ayrıca sulh mahkemesi bu yönde beyanda bulunmalarına gerek yoktur. Mirasçılar miras bırakanın borcundan dolayı tereke alacaklarının kendilerine karşı açtıkları davalarda hükmü reddi savunma olarak ileri sürebilirler. Bu itiraz mahkemece hadise şeklinde incelenip karar verilebileceği gibi mirasçılara bu konuda iddialarını ispat etmeleri için uygun bir sürede verilebilir. İcra İflas Kanunu altmış sekizinci maddesi dördüncü bendinde bu yöndedir. Bu şekilde mirasçılara karşı açılan dava veya icra takiplerinde mirasçılar hükmü reddi bir itiraz olarak ileri sürebilir. Bunun için mirasçıya bu konuda ilam getirmesi için uygun bir süre verilecektir. Bu itirazı icra mahkemesi incelemeye yetkili değildir. Mirasçılar tarafından kendilerine karşı tereke borcundan dolayı açılacak takiplerde hükmü reddin ileri sürülmesi ve devamında hükmü reddin tespiti hususunda açılacak davalarda görevli ve yetkili mahkeme H M K'nın ilgili maddelerine göre belirlenir. Buna göre yetkili mahkeme takipte bulunulan davalı tereke alacaklısının davanın açıldığı tarihte yerleşim yeri mahkemesidir. Görevli mahkeme ise Asliye Hukuk Mahkemesidir.
Mirasın reddinin sonuçlarını inceleyelim. Mirasın reddi ile mirasçılık sıfatı geçmişe etkili olarak, yani miras bırakanın ölümü anından itibaren sona erer. Mirasın reddi yasal mirasçılar ve atanmış mirasçılar açısından ayrı ayrı hukuki sonuçlar doğurur. Yasal mirasçılar açısından reddi miras hukuki sonuçları. Mirasın reddi mirasçılık sıfatını geçmişe etkili olarak sona erdirir. Miras, mirası reddetmiş olan mirasçı, miras bırakandan önce ölmüş gibi paylaştırılır. Mirası reddedenin alt soyu varsa miras payı onlara geçer. Yoksa bu durumda onunla aynı zümrede mirasçı olanların miras payı artar. En yakın yasal mirasçıların tümü mirası reddederse, Tereke Medeni Kanun altı yüz on iki bire göre sulh mahkemesince iflas hükümlerine göre tasfiye edilir. Miras, mirası reddedenin yerini alan mirasçılara geçmez. Resmi tasfiye yapıldıktan sonra terekeden arta kalanlar mirası reddedenler arasında paylaştırılır. Sadece atanmış mirasçıların hepsi mirası reddederse onların payı terekeye geri döner ve bundan yasal mirasçılar yararlanır. Bu durumda Medeni Kanun altı yüz on ikinci maddesi uygulanmaz. Hem yasal hem de atanmış mirasçıların tümü mirası reddederse Türk Medeni Kanunu altı yüz on ikiye göre resmi tasfiyeye gidilir. Sadece yasal mirasçılar mirası reddederse bunu, bu durumda Türk Medeni Kanunu altı yüz on iki uygulanmaz. altı yüz on bire göre onların payı yerlerine geçen yasal mirasçılara geçer. Mirasın alt soyun tamamı tarafından reddi halinde altı yüz on üçe göre alt soyun miras payının tümü eşe geçer ve eş tek başına mirasçı olur. Alt soyun tamamı mirası reddedince miras ikinci zümreye geçmez ve eş de tek başına mirasçı olur. Buradaki alt soy sadece miras bırakanın ölümü ile ilk sırada mirasçı olan alt soy olup alt soy zümresinin tamamı değildir. Medeni Kanun altı yüz on dörtte sonra gelen mirasçı lehine mirasın reddini düzenlemiştir. Buna göre mirası reddeden mirasçı kendisinden sonra gelen mirasçı ya da mirasçıların kabul ya da red için davet edilmeleri şartı ile mirası reddeder. Bu daveti miras bırakanın son yerleşim yeri sulh mahkemesi yapar. Mahkeme alt derecedeki mirasçıyı bir ay içinde karar vermeye davet eder. Bu süreyi susarak geçirme red olarak kabul edilir. Atanmış mirasçıların mirası reddinin sonuçları. Atanmış mirasçıların mirası reddetmeleri halinde aksine bir düzenleme yoksa reddedilen miras kesiminden sadece yasal mirasçılar yararlanır. Mirasın reddinde alacaklı haklarının korunması. Borca batık bir mirası reddeden mirasçı, miras bırakanın ölümünden önceki beş yıl içinde denkleştirmeye tabi bir kazandırma almışsa bu miktardan tereke alacaklarına karşı paylaşmada geri vermekle yükümlü olduğu değerlerle sorumludur. Ancak olağan eğitim ve öğretim giderleri ile adet üzere verilen çeyiz bundan istisnadır. Medeni Kanun altı yüz on sekizinci madde üçüncü fıkrasına göre kötü niyetli mirasçı geri vermekle yükümlü olduğu kazandırmanın tam değeriyle sorumlu olurken İyi niyetli mirasçı sadece sebepsiz zenginleşme hükümlerine göre sorumlu olur. Mirasçıların kişisel alacaklarının korunması. Borca batık bir mirasçı sırf kendi alacaklarına zarar vermek amacıyla mirası reddederse, alacaklıları ya da hakkında iflas açılmışsa iflas masası yeterli güvence verilmemesi halinde altı ay içinde reddi iptal ettirebilir. Bu süre hak düşürücü süre olup mirasçının mirası reddettiği andan itibaren işler. Mahkeme reddin iptaline karar verirse miras resmen tasfiye edilir. Mirasın resmi tasfiyesi sonucunda reddeden mirasçının payına bir şey kalırsa bu önce itiraz eden alacaklara ödenir. Geriye bir şey kalırsa redde itiraz etmeyen alacakların alacağı ödenir. Bundan sonra da bir şey kalırsa bu da reddeden mirasçının yerine geçen mirasçılara verilir. Bu iptal davasının açılabilmesi için mirasçının alacaklarına zarar verme kastı olması gerekir. Aksi halde reddin iptali yoluna başvurulamayacaktır. Bu davada görevli mahkeme Asliye Hukuk Mahkemesi'dir. Yetkili mahkeme ise davalının son yerleşim yeri mahkemesidir. Bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.